Bluzumun arkasını görmedinizse 3 kere daha döneyim. Aa, görmedinizse bir daha döneyim. Tebrikler sana, bir görelim. Görelim. Koca adam. Döneyim arkamı, bluzumun arkası da gözüksün.
Bir şey söyle bu göbek.
Evet.
Alkol mü aldın? Bütün...
Senin bir arabesk söyleyesin var.
Şaşırıyorum kendime böyle birdenbire. O benim aşkım, o benim aşkım, o, o, o. Dönmez ya tersine, o benim aşkım onun. Her şeyi bambaşka, yanıyoruz aşkla. O benim aşkım, onun. Yanıyoruz aşkla, yanıyoruz aşkla.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Ne kadar güzel bir klip. Şortumu sen televizyonda her ihtimal karşı kendine önlem mi aldın? <laughs> Yoksa dedim unuttu mu?
Nasıl yakaladınız hemen?
Bayağı siyah şort var içinde.
Evet, kendi tarzı böyle.
Ha, elbisenin kendi içinde var.
Evet. Hı hı.
Dedim acaba bizim programa...
Çünkü ayakkabıyla, kombin küpelerle öyle tarz.
Ha öyle mi bakayım? Ha böyle bir güzellikli bir şey.
Evet.
Ben zannettim öyle içine astar gibi giydi.
<laughs>
Hoş geldin Göknur.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Değişik bir arkadaşımız var bugün.
Evet.
Hasan.
Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkürler.
Ne o kibarlıklar falan, hiç bana böyle yapmıyordun değil mi?
Bay doğru bayan yanlışın Yunancasını.
Estağfurullah. Ne demek, bayılırım, çok zevk alırım, zevkle dinlerim.
<laughs> Peki, tamam o zaman.
Hem de orijinali de varmış galiba.
Evet, Yunanca ve Türkçe.
Harika, harika.
Πάνω το όνομά σου θέλω να σε δω ξανά. Δεν αντέχω, πίνω σπίρτο και φωτιά.
Sevmedikçe kaytarıyorsun.
Ellerinden kaymış. Yalnız baktığında vay doğruyum bayan yanlış. Sanki her şey
İstediğin kadarmış.
Yok mu bu işte bir yanlış?
Erkek
Otur dur o zaman.
Salla Gülben salla, o yana da bu yana salla. Ne kadar sallarsan salla da benim olacak sonunda.
Sırtaki yapıyoruz abiciğim.
Daha ay üzülmüş. Küsme, maske, muske, miki fare.
Onları alıyoruz.
Gel. Tamam otur. Çayını al. Bak kız da sevdi seni.
Pasapisa dans grubumuz. Hocalarımızı alalım. Bütün eller tempo. Yaşayamam, yaşayamam.
Bakalım.
Teşekkürler.
Haydi bütün eller. Oba. Hoppa ninna, nina nina. Reklamlara gidiyoruz. Nerede kamera? Reklamlar.